Şimdi de iki binlerin başına gidiyoruz. Los Angeles Lakers'ın efsane olduğu yıllar. Ee, Shaquille O'Neal ve Kobe Bryant'ın e, yıldızlaştığı, yeni yeni ad-, adlarından söz ettirdiği ve yı-, ve ikisinin de bir ikon haline geldiği bir yıla giriyoruz. iki binli yıllara gidiyoruz. Evet, şimdi üç sene simülasyon yapacağız. Bakalım bu üç sene içerisinde Los Angeles Lakers şampiyon olabilecek mi, hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, kadromuzu görüyorsunuz. Kadromuzda Kobe Bryant var, Shaquille O'Neal var, Derek Fisher var, Rick Fox var, e, Robert Horry, Samaki Walker, Devean George, Brian Shaw, e, Slava Medve-, Medvedenko, Mark Madsen, Kareem Rush, e, Jannero Pargo, Tracy Murray, Soumaila Samake gibi isimler var. Bakalım bunun isimleri takaslayıp, e, en azından Kobe Bryant ve Shaquille O'Neal'ı takımda tutup diğer oyuncuları takaslamaya çalışacağız. E, bakalım, e, iyi bir kadro kurmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, ilk takasımızı gerçekleştiriyoruz. Chaney ve Ostertag'ı alacağız. Robert Horry ve Brian Shaw'la yollarımızı ayırıyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, şimdi Mehmet Okur ve Chucky Atkins'le anlaşacağız. Ee, Tracy Murray, Samaki Walker ve Ostertag'ı yollayacağız. Ee, bakalım. Takasımızı gerçekleştiriyoruz. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, şimdi Ko-, Corliss Williamson'ı takımımıza katacağız. Devean George ve Chaney'i vereceğiz karşılığında. Ve böylelikle kısa forvetimizi de almış olacağız. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, e, bench'ten, e, Chris Anderson ve Donald Harvey'i getirtmeye çalışacağız şimdi. Evet, takasımızı da gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk beşimiz bu şekilde olacak. Ee, Derek Fisher, Kobe Bryant, Corliss Williamson, Mehmet Okur ve Shaquille O'Neal beşlisiyle oynayacağız. Ee, Donald Harvey, e, Chucky Atkins, Ricky Fox ve Chris Anderson da bench'ten süre alacak isimlerimiz. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım Ee, şimdi hep birlikte trade deadline'a kadar bir simülasyonumuz olacak. Bakın trade deadline'de, e, Los Angeles Lakers nereye kadar ilerleyebilecek hep birlikte göreceğiz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde sadece dört yenilgi almışız. otuz sekiz galibiyetimiz var. Çok güzel. Böyle devam. Bravo çocuklar. Oyuncu istatistiklerine bir bakalım şimdi de. Oyuncu istatistiklerine, oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise Kobe Bryant yirmi sekiz nokta yedi sayı ortalaması, Shaquille O'Neal yirmi beş nokta sekiz sayı ortalaması, Williamson on bir nokta beş sayı ortalamasıyla oynuyor. Mehmet Okur dokuz sayı ortalamasıyla oynuyor. Chuck Atkins sekiz nokta dokuz, Derek Fisher sekiz nokta beş, Donnie Harvey altı nokta beş sayı ortalamasıyla oynuyor. E, Ricky Fox beş nokta altı, Chris Anderson dört nokta sekiz sayı ortalamasıyla oynuyor. Evet, takımımız bu şekilde. Bakalım sezon sonunda nereye kadar ilerleyebilecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru gidelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, burada en değerli oyuncu Shaquille O'Neal oldu. Yao Ming yılın rookie'si seçiliyor. altıncı adam Larry Huggins oldu. En iyi defansif oyuncu Ben, Ben Wallace. Ricky Davis en değerli oyuncu. Phil Jackson en iyi koç seçilmiş. Baktığımız zaman Tracy McGrady, Jason Kidd, Tim Duncan, Kevin Durant ve Kevin Garnett ve Shaquille O'Neal. Birinci kadroda Yao Ming, Nowitzki, burada da Kobe Bryant var, Iverson da var. Payton, Carter, P-, Paul Pierce, O'Neal, Ben Wallace. Burada da baktığımızda buradan Kobe Bryant var. Buradan da Shaquille O'Neal var. Galiba. Buradan baktığımızda buradan bizden birisi yok. Buradan da bizden birisi yok arkadaşlar. Evet. Birinci sıradan giriyoruz. Rakibimiz Portland Trail Blazers. Hemen maçlara başlayalım. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, üç bir oldu. dört bir ile geçtik, evet. Evet. Şimdi rakibimiz Dallas Mavericks. İlk maçı alıyoruz. İkinci maçı da alıyoruz. Üçü de aldık. üç bir oldu. dört bir ile geçtik. Güzel.
Evet, şimdi rakibimiz San Antonio Spurs. Oo, ilk maçı kaybettik. İkinci maç bir bir. Güzel. Oo, iki bir kaybettik. iki iki oldu. üç iki önüne geçtik. dört iki oldu ve finale yükseldik. Rakibimiz Milwaukee Bucks. Bakalım Milwaukee Bucks'ı geçebilecek miyiz? İlk maç alıyoruz. İkinci maç alıyoruz. Üçü de aldık. Dördü de alıyoruz ve ilk sezonumuzda şampiyon oluyoruz Los Angeles Lakers'la. Tebrikler. Finaller M V P'si Kobe Bryant oldu. Böylelikle Mehmet Okur bir sene öncesinden yüzüğü takmış oldu böylelikle. Evet, istatistiklerde bu şekilde Kobe Bryant, Shaquille O'Neal, Williamson, Mehmet Okur, Chucky Atkins, Derek Fisher, Donnie Harvey, Rick Fox, Chris Henderson bu şekilde oynamışız. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Şimdi ikinci sezona hızlıca geçiş yapıyoruz bakalım. Evet, şimdi N B A draftlarına geçiyoruz. Direkt biz kendi e, sıramızdan başlayalım. Bakalım. Neyse, Kendrick Perkins'i alacağım ben ya. Kendrick Patricks'i alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Josh Salmons'ı Evet, John Salmons'ı takımımıza katacağız. Derek Fisher ve Karl Malone'la yollarımızı ayırıyoruz. Biraz gerçeğe uygun bir transfer yapalım istedik. Karl Malone'u alalım istedik ama onu takasta kullanacağız maalesef. Ve hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, kadromuz bu şekilde. Gary Payton, Kobe Bryant, Ron Artest, Elton Brand, Shaquille O'Neal beşlisiyle oynayacağız. Beşlimiz oldukça sağlam. Gary Payton, Kobe Bryant, Ron Artest, Elton Brand, Shaquille O'Neal beşlisiyle oynayacağız. Josh Salmon, Chris Anderson, Mehmet Okur, Donnell Harvey de bench'ten süre alacak diye isimler. Evet, bu şekilde oynayacağız bakalım. Ee, devre arasına kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Devre arasında takımımız nasıl bir performans ortaya koyacak hep birlikte göreceğiz. Evet, baktığımızda burada sadece iki yenilgimiz var. Oldukça iyi gidiyoruz. Ee, onun dışında baktığımız zaman istatistiklerimize, Evet. Kobe Bryant yirmi iki nokta dokuz sayı ortalaması, Shaquille O'Neal on dokuz nokta dört, Elton Brand on altı, Gary Payton on beş nokta dokuz, Ron Artest on iki nokta üç, Josh Salmon on bir nokta altı, Mehmet Okur altı nokta sekizde oynuyor. Ee, Chris Andersen üç nokta dokuz, Donnie Harvey üç nokta altı, Kareem Rush bir nokta yedi, Ricky Fox, Ricky Fo-, Rick Fox, e, bir sayı ortalamasıyla oynamış. Evet, bu şekilde oynamışız takım olarak. Bakalım, e, sezon sonunda nasıl tamamlayacağız, hep birlikte göreceğiz. Evet, burada Kobe Bryant yirmi dört nokta bir sayı ortalamasıyla oynamış. LeBron James yirmi dört nokta üç yılın Rookie'si seçiliyor. Chris Bosh, e, altıncı adam olmuş. Burada Tim Duncan en defansif oyuncu. Caron Wallace, e, en değerli oyuncu seçilmiş. Baktığımız zaman burada Kobe Bryant var. Shaquille O'Neal var. En iyi takım arasında, en iyi ikinci takımda baktığımızda bizden birisi yok. LeBron James'i gördük burada. Shawn Marion, Dirk Nowitzki, Marcus Camby gibi isimler var. Burada bizden birilerinin olmadığını görüyoruz. Buradan da bizden birileri yok. Buna baktığımızda Chris Kaman, Chris Bosh, Carmelo Anthony, Dwyane Wade ve LeBron James var. Burada Kirk Hinrich, Jose Calderon, Max Strus, David West ve D J Ford var. Evet, baktığımızda gene birinci sıradan girdik. Hadi bakalım. İlk maçı aldık. İkinci maçı da aldık. iki bir oldu. üç bir oldu. Yapma bunu. dört bir ile geçtik. Evet. Şimdi. Evet. Şimdi rakibimiz Memphis Grizzlies. Buradan da geçiyoruz ilk turu. İkinci turu da geçtik. İkinci maçı, üçüncü maçı da geçtik. Burada dört sıfır çok rahat bir şekilde yendik. Evet. Kıyasıya bir mücadele sonucunda San Antonio kazanan taraf oldu. Evet. San Antonio Spurs ilk maçı aldı. İkinci maçı da aldı. Şimdi iki bir yaptık. üç bir oldu. Yapma bunu. üç iki. Haydi üç üç yapalım. üç üç yaptık. Haydi dört üç. Evet. Son anda aldık. üç birden dört üçe çevirdik. üç birden dört üçe çevirdik. En azından iyi. İlk maç bir sıfır. bir bir oldu. Burada da Allen Iverson var biliyorsunuz ki. üç bir ve dört bir ile yine Los Angeles Lakers şampiyon. Tebrik ediyoruz yine Kobe Bryant da finaller M V P'si olmuş. Zaten bu kadroyla şampiyon olmasak ayıp olurdu.
Vallahi çok sağlam bir kadro kurduk çünkü. Baktığımız zaman Kobe Bryant yirmi dört nokta bir sayı ortalaması, Shaquille O'Neal yirmi nokta bir, Gary Payton on beş nokta sekiz, Elton Brand on beş nokta sekiz, Ron Artest on iki nokta dört, e, John Salmons on nokta altı, Mehmet Okur altı nokta beş, e, Donald Harvey dört nokta üç, e, Chris Anderson dört sayı ortalamasıyla oynamış. Yani hem, e, sayı ortalaması olarak iyi hem de, e, defansif olarak da çok iyi katkılar var. Shaquille O'Neal on bir sayı ortalaması, Elton Brand on nokta beş sayı ortalaması. Gerçekten gayet iyi. Bakalım, e, şimdi hep birlikte üçüncü sezona geçeceğiz. Bakalım üçüncü sezonda da şampiyonluk gelip, e, triple hit yapabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, N B A draftına geldik. Şimdi, e, draftı seçeceğiz. Sıra bize geldi. Bakalım. Evet, baktığımız zaman hmm. Neyse, seçelim bunu rastgele. Hayırlı olsun. Evet, Sim to end diyelim. Evet. J R. Smith ilk sıradan seçilmiş. Hmm, Dwight Howard seçilmemiş, şaka gibi. Emeka Okafor da yedinci sıradan seçilmiş. Yani biraz böyle dengesiz seçimler olmuş diyebiliriz. Bakalım. Ee, hayırlı olsun diyelim. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, burada Gary Payton'ın yaşlılığını da hesaba katarak Chauncey Billups'ı takımımıza katacağız. Ee, Ricky Fox'u da yolluyoruz takımımızdan. Evet, hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Evet, bu sezon sadece Chauncey Billups takıma ta- katıldı. Ee, onun dışında kadroyu değiştirmedik. Zaten kadromuz iyiydi. Kobe Bryant, Ron Artest, Elton Brand ve Shaquille O'Neal beşlisi gayet iyiydi. John Salmons da zaten çok iyi. Chris Anderson ve Mehmet Okur bench'ten süre alacak isimler. Chuck Atkins de aynı şekilde. Bu şekilde oynayacağız. Bakalım sezon sonunda e, tabii daha öncesinde trade deadline'de e, takımımız nereye kadar ilerleyecek hep birlikte göreceğiz. Evet, burada gene başarılı bir performansımızı devam ettiriyoruz. kırk, kırk galibiyet, beş mağlubiyetle yolumuza devam ediyoruz.
Sezon istatistiklerine de bir bakalım. Burada baktığımızda Kobe Bryant yirmi dört sayı, Shaquille O'Neal on dokuz nokta dört, Elton Brand on sekiz nokta bir, Ron Artest on üç nokta dokuz, Chauncey Billups on üç nokta yedi, John Salmons on iki nokta yedi, Mehmet Okur altı sayı ortalaması, Chris Andersen beş nokta yedi ve Chris Chucky Atkins dört sayı ortalamasıyla e, oynuyor. Bakalım e, sezon sonunda takımımız ne yapacak? Hep birlikte görelim. Bakalım sezon sonunda görüşmek üzere. Evet, üçüncü sezonumuzda en değerli oyuncu Kevin Garnett olmuş. Ee, akabinde Dwight Howard e, yılın rookie seçilmiş. E, Michael Redd bu arada altıncı adam olmuş. LeBron James en iyi defansif oyuncu seçilmiş bu arada. Kyle Korver en iyi e, en yükselen oyuncu olmuş. Baktığımız zaman burada Tracy McGrady, Kobe Bryant, Kevin Garnett, LeBron James, Yao Ming beşlisi var. E, baktığımızda Shaquille O'Neal, Chris Webber, Tim Duncan, Gabby Arenas, Vince Carter. Burada Dwyane Wade, Tony Parker, Carmelo Anthony, Chris Bosh ve Dwight Howard var. En defans kadroda baktığımızda Kobe Bryant'ı görüyoruz bizden. Burada bizden bir oyuncu var mı? Buradan bizden bir oyuncu yok. Burada Kris Humphries, Devin Harris, Luol Deng, Clayton Griffiths var. Emeka Okafor, Shaun Livingston, Kevin Martin, Felix Isse ve J.R. Smith ee, görüyoruz. Evet, gene birinci sıradan giriş yaptık bu arada. Evet, ilk maçımızı aldık. İkinci maçımızı da aldık. iki bir, üç bir oldu. dört bir geçtik. Evet. Bir bakalım. Burada rakibimiz San Antonio Spurs. Genelde finalde karşımıza çıkardı ama burada finalde değil. Direkt e, yarı final çıktı. Burada finalde rakibimiz Golden State Warriors oldu. Golden State Warriors ilk, ikinci, üçüncü maçı aldık. iki iki oldu. üç iki oldu. dört iki ile geçiyoruz. Rakibimiz Philadelphia oldu yine. Evet, ilk maçı aldık. İkinci maç bir bir. O iki bir oldu.
iki iki, üç iki. Burada artık bir e, Simcast'le bir simülasyon yapacağım. Bakalım. Kupa töreni olursa bakalım, onu da gösteririz bakalım. Olacak mı? Kupayı kazanabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Chauncey Billups. Şimdi Elton Brand. Üçlüyü attı. Elton Brand olmadı. Şimdi Shaquille O'Neal. Tekrar Elton Brand. Pası Salmon. Salmons. Pası veriyor Anderson'a. Anderson. Anderson. Josh Salmons. Salmons atıyor. Salmons atı kaçırdı. Şimdi Jason Kidd. Allen Iverson. Allen Iverson. Oy, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bravo. Şimdi Shaquille O'Neal. Çok güzel bir sayı. Çok güzel bir sayı Shaquille O'Neal'dan. Kevin Garnett. Şimdi Kobe Bryant. Ron Artest. Ron Artest gidiyor. Ron Artest. Chauncey Billups. Oh, faul. Jason Kidd'den faul geldi. Jason Kidd. Şimdi Elton Brand. Shaquille O'Neal of faul mü? Shaquille O'Neal serbest atış kullanacak. Shaquille O'Neal'a serbest atış attırmayaydık iyiydi ya. Heh, bir tanesini attı neyse ki. Evet, çok güzel. Of ulan gene Shaquille O'Neal'ı attırdılar.
Tell you what, those are crazy numbers, guys. I mean, believe me, I was a good rebounder in my day. It is
Evet, ilkini atıyoruz.
that many boards in one night.
İkincisini de attık. ikide iki.
Sometimes sending Shaq to the line is your best option.
Jason Kidd attı. doksan dört yüz iki.
Team on his back and getting the clutch bucket himself.
O hemen faul yapıyorlar ya. O Chauncey Billups kaçırdı.
Oo. Ne oldu şimdi? Top bizde mi değil mi? Ay uf.
Solid passing there. There's a great atmosphere.
Aa, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı.
Opportunities.
Ya.
And they stop the clock as soon as they can with the intentional foul. Yeah, you, you have to do that, though. You can't just let them dribble the game out.
Adamlar bize sayı attırmıyor yalnız.
Any way possible. And hope they hog a few of those free throws.
<clears throat> Evet. ikide iki yaptı bu sefer Chauncey Billups.
You know, important for him to come through at the line there because they want to expand that lead. Changed his mind during the layup.
Uf, sürekli faul, sürekli faul. Niye çizgide Shaquille O'Neal?
When you're shooting the basketball.
İlk sayı olmadı. Abi be. Bu üçlük girmesin. Okey. Ya hemen faul yapıyorlar ya. Hı. Evet. Bunlar da Shaquille O'Neal'la fa-, faul yapa yapa bir hal oldular ha. Ama neyse ki attırıyoruz. Ve şampiyon da oluyoruz bu arada. Şampiyon da oluyoruz. Onlar faul yapmaya devam etsinler. Biz şampiyonluğumuzu kutlayacağız. Lakers üçte üç yapıyor ve şampiyon oluyor. Tebrik ediyoruz. Bravo çocuklar. Bravo çocuklar. üçte üç yaptık. üçte üç yaptık. Philadelphia üzgün. Fakat Lakers taraftarı çok mutlu.
Accomplishment and excitement that really can't be matched, but pretty amazing to have accomplished this goal.
Evet, Lakers taraftarı, Lakers oyuncular çok mutlu.
The bench loves it. The fans obviously overjoyed. This is one of those moments these players will never forget.
Evet, Kobe Bryant kupanın sahibi oluyor, kupayı kaldırıyor. Ve Lakers üçüncü defa N B A şampiyonu oluyor. Tebrik ediyoruz. Evet, bu arada Kobe Bryant finaller M V P'si oldu.
Evet, Kobe Bryant yirmi üç nokta altı sayı ortalaması, Shaquille O'Neal on dokuz nokta beş sayı ortalaması, Elton Brand on yedi nokta bir, Chauncey Billups on dört nokta altı, Ron Artest on üç nokta dört, e, Josh Samuels on iki nokta beş, Me-, Mehmet Okur altı nokta beş sayı ortalaması, Chris Anderson beş nokta sekiz ile oynamış, e, Chuck Atkins dört sayı ortalaması ile oynamış. Bu şekilde oldu istatistiklerimiz. Videoyu kapatmadan önce de, e, Kobe Bryant'ı daha bir anmış olalım böylelikle. E, kendisini sevgiyle, saygıyla ve özlemle anıyoruz. E, onun gibi efsane, e, basketçiler hani, e, gelmez öyle kolay kolay. Hani çok önemli bir basketçiydi Kobe Bryant. E, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun Kobe Bryant'ın aynı zamanda. Ee, ve böylelikle de videomuzu da burada noktalıyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ee, başka ne tür rebuild videosu görmek istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.